İslam'da hiç olmazsa yoktur arkadaşlar. Ya heptir ya hiçtir İslam. Kur'an'ın bir harfini inkar eden Müslüman olabilir mi? Yani o harfin hükmünü, manasını reddeden, bu Allah'tan değil diyen Müslüman olabilir mi? Bakın hepsini inkar etmiyor. Bir ayetin belki içinden bir cümleyi inkar ediyor. Bunu kabul etmiyorum diyor. Bu insan Müslüman olabilir mi? Bu insanın Müslüman olabilmesi için bu genel kavram olmuş. Yani hakikatte bu böyle değil. Kur'an'ın ayetleri genelde böyle söylenirken dile kolay gelsin diye altı bin altı yüz altmış altı ayet diye söylenir de bu ihtilaflı bir mevzudur. Yani gerçeği böyle değildir. Bu bir tekerlemeye dönüşmüş yani. Gelenek olmuş. altı bin altı yüz altmış altı ayetin tamamını kabul etmeyen Müslüman olamaz. İslam'ın şartlarını, imanın şartlarını birini kabul etmese, adam dese ki ben meleklere inanmıyorum, Müslüman olabilir mi? Dese ki ben namazı kabul etmiyorum, İslam'ın şartlarından. Ben meleklere inanmıyorum. Ya hiç olmazsa bak birinin beş tanesine, birinin dört tanesine inanıyor. Kur'an'ın altı bin altı yüzüne inanıyor da altmış altı tanesini kabul etmiyor. Oranlama yaptığımızda bak çoğunu kabul ediyor ya hiç olmazsa. Hayır, İslam böyle demiyor. İslam ona lekum dinukum veliyedin diyor. Sen neye nasıl inanıyorsan onlar sana diyor yani. Biz Allah'ın emrettiği şekilde emrettikleri üzere iman ediyoruz. O zaman biz Müslüman olabiliriz. Bu anlamda diyoruz ki İslam ya heptir ya hiçtir. Bunun muhafazakarı, bunun ılımlısı, bunun ılımsızı, Kalvenisti, Protestanı, solcusu, sağcısı olmaz. Festakim kema umirt buyuruyor Cenab-ı Hak. Nasıl emredildin, nasıl senden istenildi, nasıl sana talim edildi, öyle Müslüman ol. Öyle iman et, öyle Müslüman ol, öyle anla, öyle kabullen, öyle kavra. Ve sana tabi olanlara da buyuruyor Cenab-ı Hak, bunu böyle talim et. Kim sana tabi oldu, kim sana iman etti, gönül verdi, söz verdi, bu minval üzere söz verecek. Bu minval üzere kabul edecek. Ne dediler Cenab-ı Peygamber'e Darun Nedve'de? Gel bir yıl senin Allah'ına ibadet edelim, bir yılda bizimkine ibadet edelim.
Bir yıl putlara ibadet edelim, bir yılda Allah'a ibadet edelim. Anlaşalım. Aramızda sulh olsun, sükunet olsun. Seni bize reis yapalım, para verelim. Evlilik istiyorsan güzel kızlarımızı verelim. Saltanat istiyorsan sana saraylar, köşkler, kasırlar yapalım. Envai çeşit teklifler getirdiler. Bütün bu tekliflere rağmen ne buyurdu Cenab-ı Hak? Kul, de ki onlara, ya eyyuhel kafirun. Bitirdi işi yani. De ki ey kafirler, ey küfürlerinde kaşarlanmış, katmerleşmiş insanlar, ey gözlerini küfür bürümüş insanlar, başka bir şey göremeyen karanlık yarasaları, la a'budu ma ta'budun. Siz Allah asla Allah'a ibadet ediciler değilsiniz. Siz kendinize ne derseniz deyin. Siz Allah'a ibadet edecek değilsiniz. Allah'ı tanıyacak değilsiniz. Öyleyse ben de sizin ilahlarınızdan beriyim. Onları tanımam. Sizin siyasetlerinize, politikalarınıza, oyunlarınıza, hilelerinize, desiselerinize kanmam. Aynı ayeti tekrarlıyor Cenab-ı Hak. Mana itibariyle aynı. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. İçimize yerleşsin diye bakın adeta bu dersi bize tekrar tekrar Cenab-ı Hak tekrar ediyor. Basit bir hadise değil yani. Hiç olmazsaya yer bırakmıyor Cenab-ı Hak. İslam'ı bize bir bütün olarak arz ediyor. En sonunda o an için, o ortam için bir sulh olsun, sükun olsun diye sizinki size buyuruyor Cenab-ı Hak. Şimdi Kur'an böyle mübin iken, sarih iken, mübeyyin iken sen şimdi gel kendine muhafazakar de. Kendini başka bir isimle adlandır. Kendine bir saf belirle. Kur'an istikamet desin, sen kendine göre bir şey söyle.